Yapıyorsunuz?
Aa! Vurma geldi. Kuzey benim burnuma vurdu. Ben vurmadım yok, kendi kendine vurdu.
Hadi be.
Ay Kuzey de vurdu.
Ama ben kılıçlar sizin canınızı yakabilir dememiş miydim? Ah.
O da benim elime vurdu.
Hay Allah. Önce bana ne yapabiliyor musun diye soruyordun. Göster bakayım. Ne o? Nasıl yapıyorsun? Göster bakayım. <laughs> Ama güzel bir restorana geldik bak. Goriller falan var. İyi yani. <laughs> Gayet güzel. Ben beğendim arkadaşlar. Meçhut da uyanırsa beğenecek.
Anneye gitsene oğlum. Anneye gitsene. Koş anneye.
<laughs> Ne oldu söyle bakalım efendim.
Bunlar tam olmuyor ve bunlar bana küçük geliyor.
Hangileri?
A- e, ayaklarımdaki.
Annenin telefonu bak nereye koydu?
Bak oraya koydum, gördünüz mü?
Hadi ona doğru gidelim o zaman.
Hadi. Yeni kazın hayırlı olsun açıkçası, çok yakışmış.
Teslim ol.
Hayır, tek anneyi tek sen tek babayı tek.
Hayır gel ikimizi birlikte çek. Hadi babası.
Birlikte değil.
Hadi birlikte çekiyorsun, hadi gel.
Friend in me.
Sağlıklı yiyeceği yiyorsun Kuzey, anlat bakayım.
Nutella, kruvasan, pankek,
Nutella. Evet. Onların içine şu küçük konfleksleri kruvasanın içine koyup mu yiyorsun?
komple. Hayır.
Neyin içine koyup yiyorsun?
Pankek.
Pankek arası konfleks mi yiyorsun şu çikolatalardan?
Evet.
Tadı güzel mi?
Ve
Vay. Suya girecek bakın bakın. Girmedi. Hayret.